Sekizde Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki misafirimiz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Berke Özkan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sağ olun.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Hocam varis tedavisi acılı bir süreç midir ve e, varis tedavisi yapıldıktan sonra iz kalıyor mu?
Tabii.
En çok merak edilen soruyu sordum size.
Tabii. Şöyle izah edeyim. Şimdi yüzeyel varislerden bahsediyoruz bu noktada. Yani gözümüzde gördüğümüz, işte bacağımızda olan belirgin damarlardan. Buna en sık yapılan, yani bin dokuz yüz kırklı yıllardan beri uygulanan köpük tedavisi, skleroterapi yöntemiyle çoğunlukla ben de öyle, ben öyle yapıyorum ve çoğu aslında kalp damar cerrahisi uzmanı da öyle yapıyor. Ee, bir e, deterjan türevi bir kimyasalın e, havayla karıştırılarak bu damara zerk edilmesi ve sonra içeride kimyasal bir e, reaksiyonun başlaması ve bu damarların yok olması, içinin pıhtı tutup yavaş yavaş yok olması sürecine denen bir iş. Bu tedavi modeline skleroterapi deniyor. Öncelikle bu. Başka yöntemler var mıdır e, bu damarlar için? Egzovenöz lazer yapılabiliyor. I P L lazer bir, bir tık yapılabiliyor. R F, işte radyo frekans iğnesiyle yani koterize edilebiliyor bu damarlar. Çapı uygunsa büyük damarlara bunların hiçbiri yapılamıyor. Çok küçükse, çok ince minik kılcallar şeklindeyse lazer ve radyo frekanslar yapılabiliyor. Ama e, artık örnek veriyorum bir milimetre, bir buçuk milimetre, iki milimetre boyutunda görünen e, mavi damarlar varsa e, uygulanması gereken yöntem köpük tedavisi, skleroterapi. Bunu yapıyoruz. Burada bir hastanın alerjisi yoksa bir kere sormak gerekir. İşte e, yapıştırıcı, Japon yapıştırıcısına, işte evde deterjana, çamaşır suyuna, deterjan türevlerine alerjiniz var mı diye sormak gerekir. Bunlara e, alerjisi olan hastaya çok ben tercih etmiyorum açıkçası. E, hani bu tedaviyi önermiyorum. İki, işte kalbinizde delik var mı? E, bilinen bir sağlık sorununuz var mı? Böbrek yetmezliğiniz veya böbreklerle ilgili bir sorun yaşadınız mı? Çünkü e, hastaya hava veriliyor e, bu tedavi sırasında. Verdiğimiz hava muhakkak dolaşıma geçiyor, kalbe gidiyor, ciğerlere gidiyor. Eğer kalbinizde delik varsa beyninize gider. E, bunun olmasını istemeyiz. E, böbrekten atılıyor verdiğimiz ilaç. Çok büyük bir kısmı, az bir kısmı karaciğerden atılıyor. Büyük bir kısmı, piyasada kullanılan ilacın çok büyük bir kısmı böbrekten atılıyor. Böbre-, böbreğiniz iyiyse, sağlıklıysa e, tedavi ediyoruz. Gene böbrek probleminiz varsa tedavi etmiyoruz. Yani köpük tedavisi uygulamıyorum ben. Tedavi yaptık. Ee, burada aslında siz, yani neden, şimdi en çok karşılaştığım soru burada, hocam neden hepsini yapmıyoruz bir kere de? Çünkü ilacın bir dozu var. Sizin alabileceğiniz kilonuza e, göre bir dozu var. Ve bu, biz bu dozu aşarsak sizin böbreklerinize ve karaciğerinize za-, zarar vermiş oluruz. O yüzden aşmıyoruz. O yüzden seanslara bölünür genelde bu tedavi.
Ve bakarız, yani işte bakıp orada ya işte sizin iki seans, üç seans, dört seansa ihtiyacınız var denir. Hani iyi kötü bunu uygulayıcı bilir. Kendi çünkü orada da herkesin iyi kötü kendine göre bir formül bulmuştur. Ee, bir karışımı vardır. O yapılır. Şimdi ya, bu uygulandıktan sonra hemen geçmiyor. Ee, ilacı verirken hemen beyazlıyormuş, işte yok oluyormuş gibi görünür mutlaka ama hemen geçmeyecektir. Bir süreç. Kimi hastada gerçekten iki üç hafta içinde tamamen yok olabilir. Sizin artık orada sizin bu e, yara iyileşmesi sürecine sizin nasıl hani tepki verdiğiniz çok önemli. E, eğer cilt yapınız iyi, işte e, bir yerim kesiliyor ve çok hızlı iyileşiyor diyor, diyorsanız, bu gruptaysanız hızlı iyileşir. E, bazen çok uzun sürebiliyor. Çünkü damar çapı genişledikçe ve yüzeye çok yakın hale geldikçe e, bu tedavi uygulandıktan sonra oradaki kan pıhtı tutuyor içi. Bunun olmaması için biz varis çorabı veriyoruz veya kompresyon, bandaj yapıyoruz. Bunu öneriyoruz bazı hastalarda, görmek lazım tabii. Hani bakıp bunu öneriyorum. Bazen mutlaka kırk sekiz saat bandaj olsun diyorum veya işte varis çorabınız varsa onu giyin diyorum. Eğer e, daha da kötüye gidecekse süreç, o iyi kötü hani cilt yapısından anlayabiliyoruz. E, bir ay, işte iki hafta, bir buçuk ay varis çorabı giyin diyoruz. Oradaki iyileşme süreci daha uzun olabiliyor. Bazen altı aya kadar uzayabiliyor. Bazen on iki aya kadar uzayabiliyor. Bazen görüntü daha kötü olabiliyor. Çünkü yaptığımız şey oradaki damar yapısının, yani orada bir kan dolaşımı var aslında ve biz onu bozuyoruz, onu yok ediyoruz. Ve buna cildin bir reaksiyonu oluyor. Her hast, yani bu işlemi yaptığımız insanların yüzde otuzunda bu reaksiyon oluyor ve orada yaygın bir damarlanma, damar ağı oluşuyor etrafında. Küçük küçük, kırmızı kırmızı. Dikkatli bakınca, yani insanlar şey diyor genelde tedaviden sonra, evet etrafı kızardı ve geçmedi, uzun sürdü. Ama o işte sizin cildinizin oradaki, e, ver, oradaki kimyasala verdiği, oradaki kansızlık durumuna verdiği bir reaksiyon, revaskülarizasyon, yeniden damarlanma oluşuyor. Orayı çok böyle örümcek ağı gibi sarabiliyor bu durum. Bunun geçmesi uzun sürüyor. Genellikle böyle olduğunda bir şey yapmayı tavsiye etmiyoruz. Buna matting deniyor, telenjektatik matting deniyor bu duruma. Genellikle yani üç hastadan birinde olabilen bir şey bu. Bu da normal. Bunu da çok soruyorlar mesela. İzi kaldı veya işte geçmedi. İzi kalmadı aslında. Matting oldu orada. O da sonra geçecek. İzi kalabilir mi e, bu tedavinin, bu uygulamanın? Kalabilir. Şöyle ki enjeksiyon yapılırken bazen Teknik, yani artık orada çünkü bazen çok ince damarlara enjeksiyon yapıyoruz ve tabii ki yani istediğimiz bir şey değil. Ben yaparken de oluyor, başkası yaparken de oluyor. Verilirken bu ilaç damar dışına kaçıyor muhakkak. Ya az da kaçıyor, çok da kaçıyor. Bazen hiç kaçmıyor. Kaçtığı durumlarda yakıcı ve yok edici bir madde olduğu için oradaki dokuyu yok ediyor damar dışındaki. Tabii mikro düzeyde konuşuyorum ben. Bu bahsettiğim miktarlar bir cc bile değil.
Hı hı.
Hani çok, yani bir C C'nin onda biri, ellide biri, o, o onlardan bahsediyoruz şu an. Çok az miktardaki e, sklerozan, yani köpük tedavisi için uygulanan ilaç doku et, dokuya sızdığında orayı destrükte edebiliyor, orayı yani yok edebiliyor, izi kalabiliyor. Orada artık sizin cilt reaksiyonunuzla ilgili durumlar söz konusu. Bunun da açıkçası e, kendini sınırlayan bir süreç, onu bilmek lazım. Bazen yara açılabiliyor hastalarda, yani uygulama bölgesinde. Kendiliğinden o da geçiyor genellikle. Bazen ilaç başlıyoruz, antiagregan, yani bazen kan sulandırıcı iğne de yazıyoruz hani e, bunun hızlı geçsin diye. E, böyle şeyler de yapabiliyoruz ama genellikle hepsi kendi kendini sınırlayan şeyler bunlar. Bu noktada işte iyi, iyi anlatmak gerekiyor hastaya ne olabileceğini, hani kesin kesin mi? Kesin değil tabii ki. Sonuçta bir ilaç veriyoruz ve onun e, tedavi etmesini bekliyoruz biz.
Hı hı.
E, ve yüksek ihtimalle çoğu hastada işe yarayan e, ve popüler bir yöntem. O yüzden bu kadar yaygın.
Şimdi hocam bu cildin kalitesinden bahsettiniz ya, gerçekten cildi ince olan insanlarda normal damarlar bile göründüğünde aa, sanki varismiş gibi algılan, algılanabiliyor.
Evet. Görünür halde gör, algılanıyor. Evet, doğrudur.
Yani bunlara bir, bir tedavi yapmak da gerekmiyor normalde.
Şimdi e, tabii yani elimizin üstünde de görünür damarlar oluyor. Yaşlandıkça cildimizdeki su miktarı, kolajen miktarı azaldıkça, oradaki değişikliklerden dolayı cildimiz inde, inceldikçe de görünür hale gelebiliyor. Yaşlanmamıza gerek olmadan bazı genç insanlarda da cilt tipinden, yapısından dolayı damarlar görünür hale gelebiliyor. Bu ellerdeki, işte ayak sırtındaki e, bu damarlara dokunmak istemeyiz genellikle. Ben kendi pratiğimde dokunmuyorum. Çünkü buranın da bir dolaşımı var e, kendine ait ve biz bunu yok etmeye gerek yok. Buradaki sorun cildinizle ilgili bir sorun. Çok rahatsız olunan durumlarda cilt dolgusu yapılabiliyor.
Estetik görüntü.
Evet, onu ben uygulamıyorum ama hani illa bunlar gitsin dendiği noktada öyle şeylere başvurulabiliyor ama oradaki seçenek o damarı yok etmek değil bence.
Hı hı.
Hocam peki her varis ameliyatlı ya da ameliyatsız tedavi edilmeli mi?
Tabii şöyle, bu aslında çok e, derin bir konu. Varis tanısı aldıysanız, yani venöz yetmezliğiniz varsa, iç varis olarak bilinen kısmından bahsediyorum toplumda.
Hı hı.
Yani bir doktora gittiniz, bacağınız ağrıyordu, şişti, yanma kaşıntı vardı veya müzmin gece krampları vardı veya ayaklarınızı havaya dikince işte bir rahatlıyordunuz. Doktora gittiniz, size Doppler çekildi ve e, e, verifiye edildi. Yani içerideki e, toplar damarınızda kaçak varsa belli kriterler dahilinde biz bunu yok ediyoruz. Her kaçağa müdahale etmiyoruz. Bunun e, düzeyleri var.
Hı hı.
Şikayetlerinizi dinlemek lazım. Çünkü orada yaptığımız e, esasında bacağınızın dolaşımını değiştirmek. Yani işlem çok kısa sürüyor olabilir. E, ya da e, hani sizin için bir risk oluşturmuyor olabilir artık günlük kalp damar cerrahisi pratiğinde. Gene de iyi değerlendirmek lazım. Çünkü başka şeylerden de olabiliyor insanların ağrısı, bacak ağrısı. Ama e, eğer buradaki çok iyi anlamamız gereken durum şu. Oradaki damar, yani oradaki kaçak olan damar artık hasta bir damar ve sizin bacağınızın dolaşımını bozuyor. Yani size zarar veriyor. Biz o noktada o damarı yok ediyoruz. Sağlıklı bir damarı zaten iptal etmiyoruz, yok etmiyoruz. Ve çoğunlukla bu damar ileriki hayatınızda size lazım olmayacak. İşte bypass yaparken kalbinize bunu dikmiyoruz. Çünkü zaten yapısı, karakteri itibariyle işlevini kaybetmiş, genişlemiş ve hasta bir damardan bahsediyoruz.
İşlevsiz.
Bunun hemen her zaman tedavisi, eğer kriterler uygunsa onu yok etmek. Onu söyleyeyim. Hı hı.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. İyi ki
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
geldiniz.
Siz de sağ olun.
Evet, sekizde Sağlık'ta bugünkü misafirimiz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Berke Özkan idi. Kendisiyle varis tedavisinden, süreçlerinden, klinik süreçlerinden bahsettik. Evet, sekizde Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.